Hiçbir, Hiçbir şey, şey yoktu. yoktu. Yalnız, Yalnız o vardı. vardı. Ezel ve ebed, ebed sultanı olan, olan Allah. Her güzellik ve kemal sahibi kendi güzelliğini ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca sonsuz güzelliğin ve kemalin sahibi olan Allah da Cemalini ve kemalini görmek ve göstermek istedi ve bu alemi icat etti. Her bir mahlûku nakış nakış süsledi. Cemalinin ve kemalinin her türlü tecellisini bu alemde gösterdi ve seyretmek vazifesini ve şerefini insana yükledi. İşte insanın yaratılışının gayesi, hikmeti ve bu aleme gönderiliş vazifesi bu. Cenabı Hakk'ı tanımak, Cenabı Hakk'ı bilmek ve mahlukatta Cenabı Hakk'ı görmek. Her mahluk bir kitap. İnsanın vazifesi o kitaptaki isim ve sıfatları okumak. Her eser bir ayna. İnsanın vazifesi o aynada Cenab-ı Hakk'ı görmek ve Cenab-ı Hakk'ı bilmek. Şimdi Allah'ı isimleriyle tanımaya başlayalım.